Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun peygamberine Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu ve selama salatu selamlar olsun. Kıymetli kardeşlerim, <clears throat> uygulamamız ruhanileri görmek ve onlarla konuşmak hakkında olacaktır. Tesirini çabuk gösteren ve bu yolda ruhanilerle görüşmek, ulvi ruhani, süfli ruhaniler kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü ulvi ruhaniler rahmanidir. Süfliler şeytani olduğu için zarar veriyorlar ve yalan yanlış bilgi veriyorlar. Onun için Fatiha-i Şerif'in süresindeki ruhani ile görüşmek, kıymetli kardeşlerim, bunu nasıl uygulayacağız? Bunun şartları nelerdir? Bu ruhanilerle nasıl irtibata geçebiliriz? Fatiha-i Şerif'indeki gizli ruhaniyi nasıl konuşturabiliriz? Onunla görüşmemiz hangi şartlarda mümkündür? Kendimiz öncelikle buna hazır mıyız? Eğer kendimiz buna hazır isek bu konuda uygulamayı sizlerle paylaşacağım. Eğer Fatiha-i Şerif'i ruhanisiyle görmek ve onunla konuşmak istiyorsak evvelce ne yapmamız lazım? Öncelikle Fatiha-i Şerife suresini tamamını cam bir tabağa halis misk mürekkebiyle yazıyoruz. Misk mürekkebiyle yazıyoruz. Cam bir tabağa üzerinde Ocak ayında yağan yağmur. Genel bazı bölgelerde Ocak ayında yağan yağmurlar var. Yağmur suyunda o yağmur suyunu topluyoruz ve Fatiha-i Şerif'i yazdığımız tabağa döküyoruz. O su ile o cam tabağa yazdığımız Fatiha-i Şerif'in yazılarını sırayla komple onu siliyoruz. Yani mürekkep tamamen suya karışıyor. Sonra elde edilen su üzerinde İsfahan sürmesi, kıymetli kardeşlerim, İsfahan sürmesi var. Bu aktarcılarda bulunan bir sürmedir. İsfahan sürmesini döküyoruz ve o suyu iyice karıştırıyoruz. Sonra beyaz bir horozun ve siyah bir tavuğun safra kesesini alıyoruz. Buraya dikkat edin. Beyaz bir horoz ve siyah bir tavuğun bu ikisinde elde edilen safra keselerini alıp bu sürme ile, yani taban içindeki sürme su ile iyice karıştırıyoruz. Tamamen birbirine hasıl olunduktan sonra bu suyu gözlerimize sürme niyetine 7 gün boyunca güneş doğmadan bu sudan gözlerimize sürme niyetine çekiyoruz. Ve bunu çekerken de Fatiha-i Şerif'i günde 21 defa güneş doğmadan evvel, güneşten evvel de Fatiha-i Şerif'i okuyoruz. 7 gün tamamlandıktan sonra kıymetli kardeşlerim, bu ruhani ile Fatiha-i Şerif'inin ruhanisi yani hüddamı ile irtibata geçmek için 7 günün sonunda bu 7 gün boyunca kimseyle konuşmuyoruz. Yani konuşma derken zorunlu kalmadıkça hiç kimseye soru sormuyoruz. Sonra yanımıza 7 günün sonunda biberiye diyen bir bitki var. Onun tozundan. Onun yanında da birazcık sondoros 10 gram kadar, birazcık ağaç kabuğunun yaprağında, biraz da çöl çiçeği, biraz da mastik alıyoruz. Bunların hepsini iyice macun kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. İşlem bitince Yasemin otu ve Yasemin otunun sütünden katıp hasıl olan maddeden fındık büyüklüğünden koparıp sonra hepsini temiz bir kaba koyacağız. Gölge bir yerde kurumaya bırakacağız. Gölgelik bir yerde kurumasını bekleyeceğiz. Her gece bu kabı alacağız. Gece yıldızların altına koyacağız bu kabı. Lakin bütün ameller salı günü güneş doğduktan 4 saat sonra yapılmaya başlanmalıdır. Hem de bir gün evvelinde o gün yani pazartesi ve salı günü riyazetli oruç tutmamız gerekir.
Bu ameli işlerken de 70 defa Sure-i Kadir okuyacağız. Ve gece yıldızlar altına koyduğumuz kaba da 14 defa yine Sure-i Kadir okuyacağız. 3 gece böyle devam edeceğiz. Müddet tamam olunca bir buhurdanlık içine meşe kömürü koyacağız. Üzerinde fındık büyüklüğünde bu maddeleri teker teker yavaş yavaş atıp yakacağız. Ateş yanınca ruhaniler onları çağıracağız. Ey bu Fatiha-i Şerif'in hüddamı deyip onu çağıracağız. Ve ruhani gelip bize hacetimizi bizden reva etmesini isteyecektir. İşte kıymetli kardeşlerim, Fatiha-i Şerif'in hüddamı yani ruhanisiyle görüşmek için tertip budur. Bu tertibi kolaylıkla yapabileceğimiz bir tertiptir. Vefkine, hatemine gerek yoktur. Anlattığımız gibi uygun kıymetli kardeşlerim, sırrınızı da kimseye söylemeyin. O ruhaniyle muhakkak görüşme sağlayacaksınız. Bu şartları yerine eksiksiz getirirseniz, kim olursa olsun, eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz, anne babanız dahi, hocanız dahi olursa kesinlikle sırrınızı kimseye söylemeyin. Benim ruhanim var, benim hüddamım var dediğiniz anda kaybolur. Bir daha da onu geri getirmeniz mümkün değil. Bu ruhani ulvi ruhanidir. Yani sadece iyi işlerde uğraş için kullanabiliriz. Yani yardımcı. Emrimizin altına girmez, sadece yardım eder. Zorda kaldığımız durumlar, işin içinde çıkmadığımız konularda bize maddi ve manevi bir sürü desteği olacak bu Fatiha-i Şerif'in ruhanisi. Bunu iyi işlerde davet ettiğimiz zaman gelir ve hacetimizi kendisine beyan edeceğiz. Kötü bir işte, istekte bulunduğumuz anda ise kendisi ortadan kaybolur ve bir daha da bizim yanımıza gelmesi mümkün değil. Çünkü ulvi olduğu için, yani rahmani olduğu için, sufli değil. Bunu her türlü hayır işlerinde kullanabiliriz. Yeter ki niyetimiz halis olsun ve davetimiz de halis olsun. Kıymetli kardeşlerim, anlaşılmayacak bir durum inşallah yoktur. Bu tür hizmetlerin ve videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın kıymetli kardeşlerim. Kanalımızı sevdiklerinize, eş dostlarınıza tavsiye etmenizi istirham ediyorum. İyi niyetli kim gelirse bu kanala hizmetimiz her zaman ruhumuz bedenimize oldukça. Biz bu hizmeti sadece burada İnsanlar sağa sola dağılmasın diye. Evet kıymetli kardeşlerim, cincilere, medyumlara ve ücret talep edenlere başvurmayın. Nazar olsun, büyü olsun, ne sıkıntınız olursa olsun yeter ki hayır üzerine olsun. O konular üzerine yorum yaparsınız. Ona göre gün içinde biz o konuyla alakalı bir yayın yaparız. O yayını işleriz. İşinizi görecek, sıkıntılarınızı giderecek bütün bilgileri sizinle paylaşırız. Bu konuda şimdiye kadar hiç kimseden ücret talep etmedik. Sadece yayınımızda desteklerinizi esirgemeyin. Kanala abone olmayı ve yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Bu konuda kimin ne sıkıntısı olursa olsun, evinde, dışarıda, iş yerinde, okulunda, sınavında. Bu konuda gerekli bütün işlem ve bilgileri sizinle paylaşacağız. Kıymetli kardeşlerim, aleyna aleyküm selam, cümleten hoş geldiniz. Bakın bunu tekrar etmek istiyorum. Biz kendimiz kesinlikle işlem yapmıyoruz. Çünkü sosyal medya kimin hangi niyetle geldiğini Allah bilir. Onun için sadece size lazım olan işlemleri biz burada yayında paylaşırız. Aleyna aleyküm selam kıymetli kardeşlerim. Hoş geldiniz. Evet. Tabii sorusu olan sorusunu sorabilir. Şu an biz Fatiha-i Şerif'in ruhanisi sohbetimizi bitirdik. Sorusu olan varsa veya istediği hayır üzerine bir uygulama olursa, çizim sanatı, kardeşim saat derken tam konuyu anlamadım. Naci Ataş, Mehmet Karakoç. Bilmiyorum kardeşim, Mehmet Karakoç'u tanımadığım için hakkında yorum yapmam doğru değil. Yani kendisiyle herhangi bir tanışıklığımız yok. Sosyal medyada da kendisini tanımadım. Tanımadığım insanlar hakkında kesinlikle yorum yapmam. Çünkü bilmiyorum, tanımıyorum. Yani kendisi tanısam, nasıl tanısam değil. Manevi alemde ruhunu nasıl tanırsam o şekilde tarif ederim. Dünya gözüyle değil. Dünya gözü insanı yanıltır kıymetli kardeşlerim. Manevi alemde bir insanın ruhunu nasıl tanırsan o şekilde anlatmak zorundasın. Evet. Allah razı olsun. Yüce Yaradan'a şükürler olsun. Çok iyiyim. Teşekkür ederim kıymetli kardeşim. Buyurun. Burada işlem hakkında, uygulamalar hakkında bir kardeşimiz saat belli olursa demiş. Tabi bu konuda toplu bir yorum.
Evet, canlı yayın. Peki bu konuda kıymetli kardeşlerim, üyelerimizde pek böyle bir talep gelmediği için bunu üyeler kendi aralarında toplu bir şekilde, yani hem fikir, toplu fikir, yani bir saate bunu siz anlaşacaksınız bu konuda. Hepinizin ortak noktası olacak bir saat. Tabi manevi alemde birini tanımak için belli bir derece gelmek gerekiyor. Doğru. Evet. Nokta odur. Siz her zaman kıymetli Naci Ataş kardeşimiz. Biz öğrenme safhasını geçtik. Şu anda paylaşma safhasındayız. Yani insanlara bu ilmi aktarıyoruz. Medrese hayatımız baya geride kaldı. Hayırlı bir evlilik için kıymetli kardeşim. Tamam, senin notunu alacağım buraya. Hayırlı bir evlilik için bir yayın yapacağız. Bu konuda evlenmek isteyen genç kardeşlerimiz, Allah'ın izniyle yarınki videomuz bunun üzerine olsun. Bu konuda ben 2-3 tane daha talep aldım. Yarınki videomuz biz bunun üzerine yapalım. Evet kıymetli kardeşlerim. Aranızda bir ortak nokta, yani saat belirleyin. Aleyna aleykümselam Leyla Karada kardeşim. Evet, Naci Ataş kardeşimiz bir tabi inşallah Allah'ın izniyle şöyle yapalım. Her perşembe akşamı bütün yayına katılan katılmayanlar, bütün Müslümanlar niyetine bir dua yapalım. Bir yayınımız olsun. Haydar Aslan, Er-Rezak değil, Ya Rezak. Er-Rezak yazılışıdır. Bunu unutmayın. Yazılış her zaman el takısı kullanılır. Ama çağırma, konuşma, isteme ya harfi nida harfidir. İsteme harfidir. Çağırma, dikkat çekme harfidir. Aleyna aleykümselam. Peki kardeşlerim, yarın biz hayırlı bir evlilik için ne yapılması gerekir? Sünnette, Kur'an'da ve dualarla bir yayın paylaşalım yarın için. Bu yayını izleyin. Yetişirseniz de yetişmeseniz de önemli değil. Yetişmediğiniz yerden videoyu açar, baştan sonuna kadar izlersiniz. Hayırlı bir evlilik için sünnet ve Kur'an'da dualarla, hadislerle sizlerle bir yayın yaparız. Evet, Naci Ataş kardeşimiz bir soru sormuştu.
Evet, bel fıtığı için de kıymetli kardeşim paylaşacağız sizinle. Tabi o konuda şifalı bitkilerle, dualarla kaslarını güçlendirme, bel fıtığı, romatizma bir yayın yapacağız. Kardeşimiz sormuş. Evet, Havvas ilmi. 97'den bizim eğitimimiz Naci Ataş kardeşimiz 97'den başladı. Bugüne kadar devam ediyor. Nazar için eski videolarımızdan Naci Ataş kardeşimiz oradan bakabilirsiniz. Evet. Eski videolarımıza doğru ve kem gözlerden, hasetten, şeytanın ve cinlerin yaptığı büyülerden, onların göz nazarlarından, insanların nefis ve göz nazarlarından koruyan duaları, ayetleri, vefkleriyle beraber en altlarda bakarsanız videomuz mevcuttur. Oradan onu izleyin. İçinde ne yapılması gerekir, hangi dualar okunmalı alabilirsiniz. Olmazsa başka bir zaman yine bu konu hakkında yeni bir yayın yapabiliriz. Allah'ın izniyle kıymetli kardeşlerim, aleyna aleyküm selam. Cümleten hoş geldiniz. Rabbim sizden razı olsun. Evet, yarınki videomuz Allah'ın izniyle yatsı namazı, akşam namazı vakitleri arasında hayırlı bir evliliğin şifreleri hakkında olacaktır. Bu konuda sizler için büyük çaba sarf edeceğim. En ince noktasına kadar Kur'an ve sünnet hadislerden gelen fıkhi hükümlere uygun bir yayın yapacağız. Rabbim hepinizden razı olsun. Sizden tek bir ricamız var. Kanalımızı etrafınızda eş dost akrabaya paylaşmayı, abone olmayı ve yorum, beğeni yapmayı unutmayın. Çizim sanatı muhakkak öğrenin. Çünkü burada bizim yapacağımız bir durum değil. Muhakkak doğum, ay olarak tespit ederseniz gün önemli değil. Yani ayı tam olarak tespit ederseniz ay eğer yanlış ise gün önemli değil ve günün bir anlamı kalmıyor. Siz bize sadece ayı tespit edin. Allah'ın izniyle o konuya da el atacağız. Çünkü dünyada isimler benzerdir. Yani isimdir. İsim üzerine hiçbir şekilde bakılmıyor. İsim üzerine Bakım yapanlar onlar medyumcu, yani iblisten yalan fikir alanlar, kesinlikle onların tuzağına düşmeyin. Onlara kanmayın. Sizden bu konular hakkında bakın, biz lazım olan vefkleri, büyüyü bozan, hasedi gideren, yuvaları birleştiren, düşmanın şerrinden koruyan bütün vefk, hatemleri, duaları, ayetleri sizlerle paylaşıyoruz. Ve sizden istirhamımdır. Kesinlikle ücret talep edenlerden uzak durun. Zarar görürsünüz. Çoluğu çocuğunuzun rızkını kendini bilmeyen medyumlar, şeytanın maskarası olanlara kesinlikle yedirmeyin. Yok, kesinlikle kardeşim, onlar sadece bir ideoloji üzerine, yani bir fikir üretiyorlar. Bu fikrin kesinlikle sünnette, Kur'an'da, icmada, kıyasta hiçbir yeri yoktur. Bunlara inanmayın. Allah'a emanet olun. Geceniz mübarek olsun. Dua eder, dua bekleriz.